Sultanbeyli projelerine ödüller. Genç fidanlarla yeşeren Türkiye. Tam Bana Göre Festival'de yangından etkilenen bölgelere canlı yayınla fidan dikiminin gerçekleştirildiği Genç Fidanlarla Yeşeren Türkiye projesi ödüle layık görüldü. Sultanbeyli Belediye Başkanı Hüseyin Keskin ödülü Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın elinden aldı. Marifet Mutfağı. Çeşitli eğitimlerin ve seminerlerin düzenlendiği uygulamalı atölyelerle desteklenen Marifet Mutfağı projesi ödüle layık görüldü. Ödülü Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank, Başkan Hüseyin Keskin'e takdim etti. Dergi Dostu Belediye. Türkiye Dergiler Birliği'nin düzenlediği on birinci Uluslararası Dergi Fuarı'nda edebiyata katkılarından dolayı Sultanbeyli Belediyesi olarak Dergi Dostu Belediye Ödülünü Kültür Bakanlarımızdan Profesör Doktor Nabi Avcı'nın elinden aldık. sekizinci Uluslararası İstanbul Ensiz Şiir Festivali. sekizinci Uluslararası İstanbul Ensiz Şiir Festivalimiz, AK Parti Yerel Yönetimler Kültür Sanat kategorisinde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Mehmet Özhaseki ve AK Parti Genel Başkan Yardımcımız Sayın Mustafa Şen tarafından ödüllendirildi. İki Altın Karınca Ödülü. Marmara Belediyeler Birliği tarafından düzenlenen Altın Karınca Ödülleri'nde Yönetişim ve Katılımcılık kategorisinde Sultanbeyli'de Sivil Katılımı Güçlendirme Projesi ve Sosyal Hizmetler kategorisinde Hemdem Kadın Kooperatifi'nin kurulması projesiyle Sultanbeyli Belediyesi Altın Karınca Ödülleri'nin sahibi oldu. Avrupa Yönetişim Mükemmelliği Markası. Sultanbeyli Belediyesi Avrupa Konseyi tarafından yürütülen Entegre Belediye Yönetişim Modeli projesi kapsamında Türkiye'de ilk olarak Avrupa Yönetişim Mükemmelliği Markası ödülünün sahibi oldu. Sultanbeyli'mize hizmet sevdamızı ödülle taçlandırdık.